Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kulüple beraber kostüm puanlamacı oynuyoruz. Evet, başlayalım. Tamam, başladık. Yükleri alayım da tek atalım arkadaşlar. Ha. O yükleri de biri alsın işte ya. <laughs> Değil mi arkadaşlar? Şimdi ben şuradan geçeyim. Ha. 5 veriyorum. 80 taşlık kostüm olduğu için. Sıradaki. Bu kostümü seviyorum arkadaşlar. 7. Bu kostüm de güzel arkadaşlar. Brawl Pass kostümüydü. Artık 149 taşa. Sıradaki geliyor. Ha, buna da arkadaşlar 6.5. Bu da güzel. Ice da güzel arkadaşlar. Tamam. Şimdi savaş zamanı arkadaşlar. Mustafa'yı alalım şurada. Nita şeyle de oynaması çok, vurulması çok zor arkadaşlar. Şunları bir kesebilsek arkadaşlar, kaçıyorlar. Aa işte. Aksesuar boşa gitti. Gel sen buraya. Ahmet burayı almayacağım. Bu da Mustafa'yı kesme. Tamam. O hiper şeyini atacak. Aldık. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Öbür videolara like atmanızı da bekliyoruz arkadaşlar.